Kıymetli basın mensupları, değerli dava arkadaşlarım. İstiklal Marşımızın kabulünün 101. yıl dönümü münasebetiyle hazırlamış olduğumuz programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Önce Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları olmak üzere tüm şehit ve gazilerimiz için saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşımızı okumak için hepinizi davet ediyorum. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene son ocak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimin bir ancak.
Değerli basın mensupları, kıymetli dava arkadaşlarım, değerli vatandaşlarımız, hepiniz İstiklal Marşımızın 101. yılı dolayısıyla yaptığımız bu programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Türk'ün bağımsızlığına verdiği kıymetin, bunun için bütün varlığını feda etme şuur ve kararlılığının, savaş meydanlarındaki gayretinin sözden örülmüş anıtıdır İstiklal Marşımız. Ve şairine sonsuza kadar Türk milletinin gönlünde taht kurma payesi vermiştir. Türk milleti İstiklal Marşımıza konu olan Milli Kahramanlık Destanı yazarı kahramanlara, bu kahramanlığa destanlaştıran ve Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın diyen Mehmet Akif'e minnettardır. Yetişecek çocuklarımıza ve gençlerimize görecekleri öğrenimin sınırları ne olursa olsun, en önce ve her şeyden evvel Türkiye'nin bağımsızlığına, kendi benliğine ve milli geleneklerine düşman olan bütün unsurlarla mücadele etme gereği öğretilmelidir.
Dünyanın milletler arası durumuna göre böyle bir mücadelenin gerektirdiği ruhsal unsurlarla yaşadığımız günlerle donanmış olmayan fertlere ve bu nitelikte fertlerden oluşan toplumlara hayat ve bağımsızlık yoktur demek suretiyle bağımsızlığın önemine vurgu yapan milletimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün duygularını İstiklal Marşımıza taşıyan Aziz Akif ne güzel dile getirmiş. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Bu maksatla emek ve yüreğini koyan ulusal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un betimlediği İstiklal Marşımızın içeriğini oluşturan her kelime, her cümle, her kıta milletimizin ruhu ile bütünleşmiştir. Bu ruh yaşanarak yazılmıştır. Ve şairimizin dediği gibi korkma diyoruz. Korkmayın diyoruz. Hataları söylemekten, yanlışların üzerine gitmekten vatanımız, bayrağımız, çocuklarımız, ailelerimiz için, geleceğimiz için korkmayın diyoruz. Korkmayın diyeceğiz ve hiçbir zaman korkmayacağız. Bu vesileyle başta Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının armağan ettiği Cumhuriyetimizin ilelebet payidar olması, milletimizin her şart ve ahvalde inançlarını dinç tutacak ve kahramanlık menkıbelerini unutturmayacak şairimizin yazdığı İstiklalimizin destanı, marşımızın kabulünün 101. yılını minnet ve şükranla anıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Katılan herkese, burada bulunan her dostumuza, her kardeşimize geldiğiniz için, emeklerin için Allah hepinizden razı olsun. Çok sağ olun, çok var olun. Bu özel günde aramıza katılıp ben de İYİ Parti ile beraber yürümek istiyorum diyen değerli, kıymetli dava arkadaşlarımız var aramızda. Onları buraya davet ediyoruz. Tabii öncesinde Mustafa abimiz birkaç kelam etmek istermiş. Evet Mustafa abi buyurun.
Ne Ayşe ne Fatma. Beni ağlatan gülmeden ölürsem ona yanarım. Ağlatan Turan'dır. Başka bir vatan bulmadan ölürsem ona yanarım. Ozan Arif ya şehit ya gazi. Çin Seddi'nde bir gün sabah namazı kılmadan ölürsem ona yanarım.
Çok teşekkür ederim Mustafa abi. Allah razı olsun. Gönlüne sağlık. Aramıza geldiği için kendisine hoş geldin diyoruz. Rozetini takdim etmek üzere buraya davet ediyorum. Buyurun.
Cumhur Tatar.
Sen de al sen. Tamam sen de sağ.
Cumhur abi henüz daha yeni emekli oldu PTT'den. Benim hem akrabam hem köylüm. Dedi ki başkanım siz takın. Ben de rozetini takdim edeceğim. Onunla beraber yol yürümek bana da mutluluk veriyor. İnşallah çevresiyle, çalışkanlığıyla, sevgisiyle partimize güç katacağına inanıyorum. Tekrardan hayırlı olsun.
Mikrofon nerede? Mikrofon nerede?
Mikrofon, mikrofon.
Hayırlı olsun abi. Başkanım siz de gelin de bir fotoğraf da çekelim. Hayırlı olsun tekrardan Cumhur abi.
Çok sağ ol abi. Hayırlı olsun. Öncelikle birkaç şey söylemek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener ve Teşkilat Başkanımız Koray Aydın başta olmak üzere bütün alanlarda Genel Başkan Yardımcılarımızın, il başkanlarımızın, ilçe başkanlarımızın, partimize gönül vermiş tüm dava arkadaşlarımızın sahada aktif çalıştığını görüyoruz. Bu anlamda Genel Başkanımız ve Teşkilat Başkanımız Sayın Koray Aydın'ın cümlelerini aynen söylemek istiyorum. 2022 yılı İYİ Parti için bir zafer yılının başlangıcıdır. 2022 yılında önceki yılları nazar alarak çok daha fazla çalışmamız gerekmektedir. İktidarı hedefleyen partimiz, iktidara yürüyen partimiz mutlaka bu sonuca ulaşacaktır. Bu zaferi elde edecektir. Onun için biliyorsunuz kuruluş aşamamızı hepiniz şahitsiniz.
Elektriklerimiz kesildi, yollarımız kesildi. Bizleri salonlara almadılar. Bizlere ne il başkanlık binası, ne ilçe başkanlık binası, ne genel merkez binası kiralamamak için ellerinden geleni yaptılar. Halbuki biz sadece demokrasiye inanan, her anlamda demokrasiyi öncelleyen, demokrasi olmazsa olmaz unsurumuzdur diyen bir güruhuz. Hatırlarsınız bu partinin kuruluş aşamasını. Gidilmişti Milliyetçi Hareket Partisi'nde delegeler bir araya gelmiş bir kurultay kurmuşlardı. Tüzük kurultayı. Ve tüzük kurultayında denilmişti ki genel başkan seçilme şartları değişiyor. Ve seçime gitme şartlarını değiştirmişlerdi. Ancak daha sonra maalesef biliyorsunuz, yine buna hepiniz şahitsiniz. Biliyorsunuz dava açtılar ve o dava saçma bir dava neticesinde yasal olan tüzük kongresi iptal edilmişti. Ve demokrasiye inanan insanlar demokrasiyi içselleştirmiş, onu en öne koymuş kıymetli dava arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız, genel başkanımız başta olmak üzere hep beraber dediler ki biz demokrasinin olmadığı yerde olmayız. Biz demokrasiyi ülkemize getireceğiz. Biz demokrasinin olmadığı yerde nefes alamayız dediler. Ve bunun üzerine hep beraber o günkü delegelerimizle beraber, üst kurul delegelerimizle beraber o gün birçok siyasi partiden kardeşlerimizle beraber, birçok farklı görüşlü olan insanlarla beraber İYİ Partimizi hayata geçirdiler. İYİ Partimizi kurdular. İYİ Partimizi hayata geçirmekte emeği olan tüm dava arkadaşlarıma, kıymetli kardeşlerime, abilerimize, ablalarımıza ve bizden yaşça çok küçük olan kıymetli kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Biliyorsunuz üye kayıt çalışmalarımız 2021 yılında da devam etti. Ve güzel bir üye kayıt sayısı yakaladık. Ancak bu yıl o sayıyı en az iki katına çıkarmak zorundayız. Şu ana kadar önceki yıllara nazaran 2022 yılında daha iyi üye kayıt yaptık şu aya kadar. Fakat üye kayıt çalışmalarımızı hızlandırmak zorundayız. Bu kadar zorluklarla kurulmuş bir siyasi partinin içindeki siz demokrasi sevdalısı arkadaşlarım her zamankinden daha fazla üye kaydı yapmak zorundasınız. Sebebi şudur arkadaşlar. Şimdi önümüzde bir seçim var. 2023 yılı Haziran. Belki de erken seçim. Fark etmez. O seçim günü gelecek. O seçim günü geldiğinde bugünkünden en az iki kat fazla üyemiz olursa o zaman bugünkünden en az iki kat fazla çalışırız.
Bugünkünden en az 2 kat daha fazla sandıklara sahip çıkarız. Bugünkünden en az 2 kat daha fazla oy alma ihtimalimiz var. Yani iktidara yürümenin en özel yolu üye kaydını yapmamız, artırmamızdan geçiyor arkadaşlar. Bu anlamda Teşkilat Başkanımız Sayın Koray Aydın 2022 yılını seferberlik yılı ilan etti. Yani üye kayıt seferberliği. Sizden ricamız şudur. Komşularınıza, dostlarınıza, arkadaşlarınıza İYİ Partimizi en iyi şekilde anlatmanızdır. İYİ Partimizi en iyi şekilde tanıtmanızdır. Biliyorsunuz ekonomi politikaları konusunda çok kıymetli bir kadromuz var. Günümüz ekonomi günü. Günümüz geçimsizliğin had safhada yaşandığı maalesef çok acı günler. Yağ kuyruklarının kesilmediği, benzin kuyruklarının kesilmediği, akaryakıt fiyatlarının artmasıyla artan, düşmesiyle düşürülmeyen bir ekonomi sistemine sahibiz. Çünkü Türk lirasını son 3 yılda dolar karşısında, euro karşısında ve diğer para birimleri karşısında erittiler arkadaşlar. Bugün dolar arttığı için her şeyimiz artıyor. Dolar düşünce hiçbir şeyimiz düşmüyor. İşte bunun adı enflasyon canavarı oldu. Hepimizi bu canavara yutturmaya çalışıyorlar. Ne dediler? AK Partili kardeşlerim bunu nasıl savundu biliyor musunuz? Çin modeli. Çin modeline dönüyoruz. Biz Çin modeli yapacağız dediler. Çin modeli gibi yapacağız. Bu sayede işte şöyle bir para birimimiz olacak. Şu kadar kazanacağız, şunları alacağız, bunları satacağız dediler. Geldiğimiz günde ayçiçek yağı alabilmek için insanlar birbirini eziyor arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? 140 liralık ayçiçek yağı 250 liraya çıkacak diye. Bugün saatlerce, bakın saatlerce benzin kuyruğunda bekleyip zaten o benzin kuyruğunda 80 lira yakan vatandaşımız sırf bir haftalığına 10 günlüğüne o benzin yaktığı fazladan 80 lira cebinde kalsın diye saatlerce kuyrukta bekleyip yakıt doldurmaya çalışıyor. Bu çok acı değil mi? Hiç üzülmüyor muyuz? Bizi dinleyen kardeşlerim, bizi basın yoluyla duyan kardeşlerim, hiç üzülmüyor musunuz? Bakın, bir insan bir devleti, bir ülkeyi güzel yönetebilir. Saygımız var. Ancak güzel yönetemeyebilir. Ya da bir müddet güzel yönetmiş, bir müddet sonra güzel yönetmemiş olabilir. Bunu iyi değerlendirmenizi istiyorum. Bunu artık görmenizi istiyorum. Bunu artık hep beraber göstermenizi istiyorum. Herkes arkadaşlar.
Tek tek anlatalım. Tek tek söyleyelim. Bakın, ülke artık yönetilemiyor. Savruluyor. Savrulmanın ötesinde artık uçurumdan aşağı uçuyoruz. Ve buna biz uçuyoruz naralar atıyorlar. Biz aslında çakılmaya gidiyoruz arkadaşlar. Bunun daha da dibi var mı diye soran oluyor çoğu zaman. Ya başkanım tamam zaten ekonomi berbat. Bunun daha kötüsü olabilir mi diyorlar. Vallahi aynı soruyu biz de soruyoruz. Bunun daha kötüsü olur mu diyoruz. Her hafta sonu bir önceki haftadan daha kötü oluyor. Her hafta sonu bir önceki haftadan daha, daha felaket oluyor. Bir önceki hafta aldığımız şeyi bir sonraki hafta aynı fiyata alamıyoruz. Şimdi bir anımızı anlatmak istiyorum. Bu birkaç gün önce gerçekleşmiş bir anı. Bir parke almak için parke satan yere gittik. Oradan parkeyi satın aldık. Pazarlığımızı yaptık. Kartımızı yanımızda unutmuşuz. Yanımıza almamışız. Ofisteymiş yani yaklaşık 10-20 dakikalık mesafe. Arkadaşlar 10 dakika gittik. Kartı aldılar, tekrar iş yerine geldiler. %8 zam olmuş o arada. %8 o arada. İşte bu felaketi yaşamamak için, her anlamda bu felaketi yaşamamak için 2022 yılı seferberlik yılımızdır arkadaşlar. Bu yılı çok kıymetli değerlendirmek zorundayız. İktidarın anahtarı 2022 yılında gizlidir. Erken seçim diyoruz ya Haziran'da veya işte Kasım'da olur diyoruz ya. İnanın bana erken seçim var. Ancak erken çalışmayla erken seçim var. 2022 yılını çok iyi değerlendirirsek inanın bana 2023 yılında iktidarız. Ne yaparsalar yapsınlar. Nasıl bir yöntem verirlerse versinler. Kime ne kadar para dağıtırlarsa dağıtsınlar. Hepimiz o iktidarı göreceğiz. Neden biliyor musunuz? Bu enflasyonu %10'un altına bir yıl içinde nasıl düşüreceğimizi göstermek zorundayız. Yapacağımız güç var. Şu an %100'ün üzerinde bulunan enflasyonu İYİ Parti birinci yılın sonunda %10'un altına düşecek arkadaşlar. Buna hepinizin huzurunda söz veriyorum. Diyoruz. Demokrasi diyoruz. Bakın, güçlendirilmiş parlamenter sistem. Genel Başkanımızın başlattığı ve ilk dillendirdiği iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem. Bugün hayata geçmesi için 6 siyasi parti bir araya geldiler. Ve güzel bir metin ortaya çıkardılar. Ortak akılla. Gönül isterdi ki Milliyetçi Hareket Partisi, AK Partili kardeşlerimiz de bu çalışmaya katılsalardı. Katılmadılar tabii ki her zamanki gibi. Onlar kendi çalışmalarını herkesten gizli şekilde yapmışlar. Günü geldiğinde onu meclisten geçireceklermiş. Tıpkı torba yasalar attıkları o saçma sapan birbirinden bağımsız kanun maddeleri gibi arkadaşlar. Kime ne fayda sağlamış bugüne kadar?
Hiçbir faydalarını görmedi vatandaş uzun zamandır. Uzun zamandır zenginler çok daha zengin, fakirler çok daha fakir, zengin olup kendinden olmayanlar zelil oldu, fakir olup kendinden olanlar zengin oldu arkadaşlar. Bu ülke artık AK Parti iktidarında yaşanılamaz bir ülke haline gelmiştir. Gençlerimiz bu ülkeyi terk etmek için sıraya girmişler. Ama uçak bileti alacak paraları yok. Gidecek paraları yok. Dolar yaptırsalar bugün diyor ki bir gencimiz, başkanım diyor ben dolar yaptırmak için gitsem bugün en fazla 10 dolar yaptırıyorum. Neden? 150 lira param var cebimde diyor. Arkadaşlar bu felaketi görmek zorundayız. Bu felaketi yaşıyoruz. Hep beraber yaşamaktayız. Sizden ricam şudur. Lütfen, lütfen bir önceki yıl ne kadar çalışmışsanız, ne kadar yorulmuşsanız bu yıl en az iki katını yorulun. Bu yıl zafer bizimdir, zafer çalışanlarındır, zafer inananlarındır. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Hepinizden Allah razı olsun.